Bugün çarpma oyunu oynayacağız. Peki şu oyunu kısaca bir anlatalım. Nasıl oynanıyor? Emir, anlat bakalım bize.
Birinci oyuncu buraya koyarsa herhangi bir sayıya koysun, beşe koydu diyelim.
Evet.
Yeşil altıya koydu. İkinci oyuncu başlayacağı için yeşil başlıyor.
Evet, ne yapıyoruz o koyduğumuz sayıları?
Ya bu otuza ya da bu otuz.
Önce çarpıyoruz değil mi? beş kere altı otuz.
otuz.
İstediği bir otuza
Ya bu ya da bu.
başka otuz var mı? Yok değil mi? Evet, koyuyor.
Koydu. Şimdi mor buradan bir tane şey koyuyor, sayı koyuyor. sekize koydu diyelim. Mor da buradan sekiz ile altıyı çarpıp sonucuyla.
Peki amaç ne oyundaki?
Öğretmenim.
Oyundaki amaç Naz. Evet Naz.
Benim beş tane ya düz ya yan yana çapraz yan yana getirmemiz lazım.
Evet, o şekilde getiren, mesela bir tane gösterelim. Yeşillerle gösterelim. beş tane düz getirirsek, evet bu şekilde veya
Yan.
çapraz beş tane getirirsek veya yan beş taneyi getiren oyunu kazanıyor. Peki şimdi ilk kim başlıyor oyuna? Başlayalım oyunumuza. Evet. Naz, sen mor musun?
Evet. Mor.
Peki Naz, pardon.
on sekiz.
üç kere altı
on sekiz öğretmenim de. Burada da var.
on sekiz. Evet, sıra Emir'de. altı kere üç. Evet. Evet, Emir iki tane yan yana yaptı. Naz da iki tane yan yana yaptı. Emir Naz'ın önünü kesti şu anda. Sıra Naz'da. Naz dokuz kere dört yaptı. Pardon. dört kere dört on altı yaptı ve yandan gitme çabasında. Bakalım Emir buna nasıl karşılık verecek? Naz'ın sayısı dörtte. Emir aldı yeşili.
Karar veremedi. sekize koydu. dört kere sekiz otuz iki.
yediye koy.
dört kere sekiz orada otuz iki mi vardı? Heh, dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekize koydu. Emir'in bir çapraz gitme planı var galiba. Sıra Naz'a geçti. yedi kere altı. kırk iki. Evet, Naz başka bir yerden oyunu genişletme çabasında şu an. Emir düşünüyor. Evet, Emir altı kere dokuz yaptı. Yani elli dört.
Yirmi.
Emir oyunu açıyor. Evet, Naz hemen önünü kesti. Bir hamleyle.
Çok güzel bir şey.
Emir'in hayalleri yıkıldı şu an.
Yok.
Evet, o Emir.
Çok orada.
Emir çok yaklaştı. Naz bakalım nasıl karşılık verecek.
Dört tane. Naz mı iyi oynadı?
Evet, beşte biri Naz. Kaça koyman lazım?
Ona koymam lazım ve koydum. Evet.
Evet, biri sekizde
Bir. Bir
bire koydu. sekiz kere bir sekiz.
Bir dakika.
Evet. Emir oraya bir tane koyarsa oyun bitiyor.
Ama koyamıyorum.
Ama koyamıyor tabii ki. on yapması için iki kere beş yapması lazım. bir kere altı yaptı. Naz'ın önünü kesti.
Bitti.
Ve oyunu Emir kazandı. Evet, Emir. Emir, oyun hakkındaki görüşlerini alalım. Nasıl oyun?
Güzel. Eğlenceli.
Eğlenceli. Daha önce oynamıştınız değil mi? Kim kazanmıştı?
Yok biz değil, Ali'den.
Aleyna kazanmıştı. Peki şimdi o zaman Aleyna ile Fevzi'yi alalım oyuna. Evet. Sıradaki oyunumuz Aleyna ile Fevzi. Yenenler Emir'le oynayacak. Evet. Yeşil mi mor mu? Hanginiz? Mor, Fevzi yeşil. Peki başlayalım Fevzi.
Ben beşi koy.
Evet, Aleyna mora koydu. beş kere dokuz kırk beş dedi. Fevzi dört kere dokuz.
Ya. Öyle. Otuz altı.
Evet.
Otuz altı. Dokuz.
otuz altıya koydu. Evet Aleyna, ne yapmayı düşünüyorsun?
Yeşil Fevzi.
Evet, dört kere dört.
On altı nerede?
Dört
on altıya koydu Aleyna. Farklı bir yerden oyunu devam ettirme çabasında. Bakalım buna karşılık Fevzi ne yapacak? Fevzi yaptın mı? dört kere beş yaptın, yirmi yaptın.
Evet.
Evet.
Öğretmenim Fevzi yanlış tarafı oynatmadı mı?
Hayır. Fevzi sen hangi renksin?
Yeşil.
Yeşilsin. Tamam, hemen al o yirmiyi o zaman. Mor yirmiyi. Evet, yeşil oynuyorsun Fevzi.
Ben de.
Evet. Aleyna mor, Fevzi yeşil.
Aynı yerimde bırakacağım.
Evet, o moru tam yerine koyalım. Dördün üstünde mi o?
Dört.
Evet.
Aynı yerinde.
Naz ne diyorsun? Kim kazanır?
Revşen, Aleyna,
Beş,
Aleyna mı kazanır diyorsun?
Aleyna.
yirmi beş.
Emir sen kim kazanır? Ne diyorsun? Aleyna mı diyorsun? Evet.
Eşit ama.
Dört.
Durumlar şu an eşit gibi. Evet, sıra kimde?
Ben de.
Aleyna'da. Evet, Aleyna bakalım nereye koyacak? beş ile hangi sayıyı çarpacak Aleyna?
Beş mi bu?
Evet, diğeri beşte.
Hmm,
beş ile altıyı çarptı Aleyna. Nereye koyacak bakalım?
Otuz nerede?
Altı kere beş. Çaprazları
Evet, önünü kesti.
Ben de altı kere altı diyorum, otuz altı.
Evet. Bir çapraz ilerleme söz konusu Fevzi'de.
Altı da.
Aleyna'da da öğretmenim çapraz.
Aleyna bakalım nasıl karşılık verecek.
şu anda
Evet Aleyna, altı ile kaçı çarpacaksın?
Öğretmenim ben
altı ile yediyi çarptı, kırk iki. Evet, Aleyna üç çaprazı yan yana koydu. Bakalım Fevzi buna nasıl karşılık verecek?
Fevzi'nin de yapma ihtimali var ama
Yedi kere yedi.
yedi kere yedi kırk dokuz.
Dokuz.
Evet, Fevzi de üç çapraz yaptı.
benim yan yana gidiyorlar.
<clears throat> Bakalım Aleyna ne yapacak? Birinin birinin önünü kesmesi lazım.
Hmm. Şu anda aslanı kesemez.
Hmm. Evet, Aleyna yedi ile sekizi çarptı. yedi kere sekiz.
O Aleyna dört oldu. Aa.
Ve
Evet. sekiz kere dokuz.
ama öğretmenim bir şansı daha var.
Yanlış. Evet.
Ama bir şey söyleyeyim. Heh. Evet, Aleyna'nın önünü kesti.
Ama yapamam.
Aleyna üstten on iki yapabilirse oyunu kazanabilir.
Evet.
Evet, Aleyna değişik yerlerden çapraz denemesinde.
Hadi.
Fevzi oradan aşağıdan önünü kesti. Önden kesemedi şu an. Dörde koydu. Evet, Fevzi oradan da Aleyna'nın ümitlerini tüketti.
Oradan kesin zaten yapamadı öğretmenim. Dört.
Aleyna kazanabilirsin.
Aleyna on ikiyi bulursa.
Aleyna çok.
Evet Aleyna. Sıra Aleyna'da. Sıra Aleyna'da.
Öğretmenim.
Aleyna ne yapacak? Evet ve Aleyna oyunun galibi oluyor. beş çapraz yan yana. Aleyna, tebrik ediyorum. Peki şimdi o zaman finalde Emir ve Aleyna.
Öğretmenim ya.
Peki.
Öğretmenim bu çok zor olacak çünkü önceden kapıştıklarında öğretmenim.
Evet, ben az önce izledim, bayağı uğraşıyordunuz ikiniz de oyunu.
Ondan önce biz ben kazandım. Ondan sonra tekrar oynarken siz gelin dediniz.
Peki. Fevzi, sen de iyi gidiyordun ama.
İkinci oyun.
Evet ama Barış öğretmenin sınıfında dört B'de ama Rabia gelmişti. O pes etmişti. Kaç kez
Peki şimdi final. Bu finali ben şeyden de hatırlıyorum. Ritmik saymalar treninden değil mi?
İkinci oyun oldu.
Peki ikinci oyun. Emir'le Aleyna başlıyor. Emir yeşil renk, Aleyna mor renk. Emir ikiye koydu. Aleyna bakalım kaça koyacak.
İki.
Evet, Aleyna da ikiye koydu. Aleyna tam koyalım üstüne. iki kere iki dört dedi ve başladı. iki kere üç altı. Sıra kimde?
Ben de.
Evet, Aleyna bakalım üç ile kaçı çarpacak? üç kere dokuz
yirmi yedi.
yirmi yedi. Evet. Bu arada bu oyun Esenler Atatürk İlkokulu olarak projede Eğitimde İyi Örnekler iki bin on yedide kazandı.
Bu oyun mu?
Evet, bu oyun ve yanındaki revers oyunu.
Ne versen?
Bu satranca benziyor.
Şurada, evet, burada da satranca benziyor ama satranç değil.
Ama onu da öğretmenim.
Evet. Evet, Aleyna bakalım beş ile kaçı çarpacak?
Evet Aleyna.
Yok.
beş kere iki on dedi. Onu kapattı. Sıra Emir'e geçti. Evet Emir. Emir bakalım ne yapacak? Evet, iki kere göremedim Emir, yediye mi koydun? iki kere yedi on dört. Evet, sıra Aleyna'ya geçti. Fevzi kim kazanır sence?
Bilmiyorum ki öğretmenim, karar veremiyorum.
Aleyna şey Naz sence? <clears throat>
Öğretmenim ikisi de eşit gözüküyorlar. Ayrı ayrı bir yer.
Evet. Çok merak ediyoruz. Bakalım ne olacak oyunun sonu.
Ne
İkisi, ikisi de devamlı önlerini kesiyor.
sekiz kere sekiz altmış dörde koydu.
Bir kere kırk dokuz.
yedi, ha, yedi kere yedi.
Benim çok ayrı oynuyorlar.
yedi kere yedi kırk dokuza koydu.
Benim çok ayrı oynuyorlar.
Evet, Emir yedi kere dokuza koydu. yedi kere dokuz kaç yapıyor?
altmış üç.
Evet. Evet, bu seferki oyun biraz daha farklı gidiyor. Çünkü ayrı yerlere koyuyorlar. Bir yerde toplanmıyor.
Öbür olmazsa değil.
Evet. Ve oyun genişlemiş oluyor. Daha da uzuy- uzayacak gibi bu. Evet, Aleyna'da sıra.
Ben düşünüyorum.
Düşünüyor bakalım Aleyna nereyi kapatayım diye düşünüyor. Evet. Bir kere dokuz dedi Aleyna.
Bir kere
dokuzu kapattı. Evet, sıra Emir'de. Emir sekiz kere bir dedi. sekizi kapattı. Evet, farklı yerlerde gidiyor oyun.
Hmm.
Bakalım Aleyna ne yapacak? Evet Aleyna. üç kere sekiz yirmi dört yaptı Aleyna. yirmi dördü kapattı. Emir buna nasıl karşılık verecek? Evet Emir. yedi kere üç yirmi bir dedi. Evet. Önünü kesti Aleyna'nın orada. Ve kendi de
Öğretmenim başka yolu da var.
evet, başka yolu var. Tabii bakalım Aleyna bunu görebilecek mi? Başka yerlerden gidebilecek mi? Evet, Aleyna dört kere yedi dedi ve
dört kere yirmi sekiz.
dört kere yedi yirmi sekiz, evet. Kaçı kapattı? yirmi sekizi mi? Evet. Emir buna dokuz kere dört karşılığını verdi ve otuz altıyı kapattı. Orada bir çoğalma oluştu şu an. Evet, bu oyun bayağı iddialı gidiyor.
Daha devamlı ön kesmemiz.
Evet, bakalım Aleyna nasıl cevap verecek buna karşılık.
beş kere dokuz dedi ve kırk beş koydu mu kırk beşe? Koymuş, evet. beş kere altı otuz. otuzu kapattı. Aleyna'nın önünü çaprazdan kapattı Emir. Evet. Aleyna bir kere altı dedi ve altıyı koydu. Emirhan yedi kere bir yediyi kapattı. Tablo bayağı dolacak gibi. iki kere yedi on dört. on dördü kapattı Aleyna. Bakalım Emir ne yapacak? Şu anda üç tane bile yan yana yok. Evet. Bayağı çekişmeli gidiyor oyun. sekiz kere sekiz altmış dört. Evet. yedi kere sekiz elli altı. Evet, oyun iddialı gidiyor.
Ben dedim öğretmenim çok uzun sürecek.
Bu oyun uzun sürer gibi geliyor bana.
Ön kesmeler devam ediyor.
altı kere yedi kırk iki. Evet. <clears throat> Aleyna'nın bir yerleri birleştirme <clears throat> çabası var. Şimdi diyecek ki öğretmenim niye söylüyorsun? Ne oldu?
Öğretmenim bir tane buldum da Aleyna'nın önüne.
Evet, Naz bir şeyler görmüş.
Ben hiç göremedim.
üç kere sekiz yirmi dört kapattı.
Ay yirmi dört.
Devam ediyoruz.
Kaçtı?
yedi kere üç yirmi bir dedi, kapattı.
Öğretmenim inşallah beraberlik olmaz.
Kesinlikle çok iyi oynuyor.
Aleyna
Öğretmenim başta.
beşe koydu. yedi kere beş otuz beş. otuz beşe koydu. Evet. elli altıya koyarsa Aleyna. Fevzi şöyle geçer misin? Şu tarafa. Evet. Aleyna elli altıyı kaçta bulabilirsin?
elli altı.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle Naz.
Sekiz kere yedi.
Evet, yedi kere sekiz derse elli altı. Şimdi Aleyna onu kol-, kollayacak. Emir de orayı kapatması lazım. Yoksa Aleyna kazanacak. Peki. dokuz kere beş kırk beş.
Beşlerin hepsi dolu mu?
Evet.
dokuz kere sekiz kere beş kırk. Evet.
Aa.
Emir de oradan çıkmaya çalışıyor. Ve Aleyna'yı tebrik ediyoruz. Aleyna, nasıl buldunuz?
İyi. Güzel.
Beğendiniz mi? Zevkli mi?
Evet, ben bulamadım yani.
<laughs> Sen bulamadın oyunu.
Çok strateji gerekiyor.
Evet, strateji gerektiren bir oyun.
Ama ben eğlenceli. Ge- şey, az önce oynadım, Rabia'yı yendim. Kaç kez önünü kestim. Pes etti sonra.
Çok eğlenceli bir oyun, strateji gerektiren bir oyun ve bu oyunu oynamak için de tabii ki çarpmayı bilmek gerekiyor. Çarpım tablosu.
Hem öğretici hem eğlenceli.
Çarpı herkes biliyor.
Evet, hem eğlendirici hem öğretici, hem oynuyorum hem öğreniyorum diyoruz. Peki.